Düzce'de kurum ve kuruluşların muhtemel afetlere karşı hazırlıklı olması amacıyla yürütülen eğitim çalışmaları kapsamında İl Ambulans Servisi Başhekimliği binasında kapsamlı bir tatbikat gerçekleştirildi. Sağlıkta kalite standartları ve iş sağlığı güvenliği gereği yapılan tatbikatta itfaiye, UMKE, AFAD ve 112 acil sağlık ekipleri ortak bir operasyon yürüttü. Tatbikat senaryosuna göre Düzce merkezli meydana gelen depremin ardından başhekimlik binasında yangın çıktı. Durumun 112 acil çağrı merkezine bildirilmesiyle ekipler harekete geçti. Kent merkezinde yağış nedeniyle yoğunlaşan trafiğe rağmen Düzce Belediyesi İtfaiye Müdürlüğü ekipleri normal şartlarda 15 dakika süren yolu 5 dakika gibi kısa bir sürede kat ederek olay yerine ulaştı. Bina içerisinde mahsur kalan bir güvenlik görevlisinin yaralandığı senaryoda UMKE ekipleri hızla içeri girerek ilk müdahaleyi gerçekleştirdi. Yaralı personel sedye ile binadan çıkarılarak hazır bekletilen ambulansla hastaneye sevk edildi. Tatbikat başarıyla tamamlandı.
İl Ambulans Servisinde yangın çıktı. Ambulans ve itfaiye ihtiyacımız var. Yaralımız var.
Arkadaşlar itfaiyeye haber verildi. İçeride yangın var. Bilginiz olsun. İkinci katta. Asansörün yanındaki sistem odasında hemen. Tamam.
Geçmiş olsun. İyi misin? Duyuyor musun bizi?
Yan tarafı da kapatalım. Kapalı. Camdan tutalım beraber yukarı kaldırıyoruz. 1, 2, 3 kaldır.
112 Başhekimliği, ASM ve TSM binamızın olduğu binada sağlıkta kalite standartları gereği ve iş sağlığı hizmetleri gereği yangın deprem tatbikatı yapılmıştır. Ve bugün de gerçeği aratmayan bir tatbikat yapılmıştır. Tatbikata itfaiye ekibimiz, UMKE ekibimiz, 112 ekibimiz, AFAD ekibimiz toplamda katılmıştır ve içeride bir yaralımız olmaktaydı. Yaralımızı sağ salim kurtarıp sağlık kuruluşuna sevkini sağlamışız.